Hapsi istenen Engin Polat'ın tutuksuz yargılanmak üzere tahliye edilmesine tepkiler sürüyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un yaptığı açıklamada bir kişinin tutuksuz yargılanması suçsuz olduğu anlamına gelmez dedi.
Haydi o zaman enerji. Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji?
Engin Polat ailesine kavuştu sayın seyirciler, söyleyeceksiniz.
Tahliye kararının ardından tepkiler çığ gibi büyümüştü. Adalet Bakanı'ndan Engin Polat'la ilgili ilk açıklama geldi.
Bir kişinin tutuklu yargılanması onun suçlu olduğu anlamına gelmeyeceği gibi tutuksuz yargılanması da bir kişinin onun suçsuz olduğu anlamına gelmez.
Kara para aklama, örgüt kurma gibi pek çok suçtan yargılanan ve kırk yıl hapsi istenen Engin Polat, üç gün süren duruşmanın ardından geçtiğimiz cuma günü serbest bırakılmıştı. Eşi Dilan Polat'tan yirmi gün sonra on aydır tutuklu bulunduğu Çorlu cezaevinden böyle çıkmıştı.
Çok mutluyuz, ailemizle kavuştuk.
Davada tutuklu sanık kalmaması, lüks araçlarla yapılan karşılama eleştirileri de beraberinde getirdi. Hapishaneden nasıl çıktığını biliyorum, ne yazık ki yazamıyorum diyen Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ gece saatlerinde bir paylaşım daha yaptı. Parti il ve ilçe başkanlıklarına hazırladıkları bu afişi asmalarını istedi. Engin ve Dilan Polat'ın resminin altında adil yargılandıklarını düşünüyor musunuz yazısı yer aldı.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, İstanbul İkinoğlu Barosu'nun iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş adli açılış töreninde kameraların karşısına geçti, gösterilen tepkilerle ilgili konuştu.
Tabii kuvvetli suç şüphesi nedeniyle e, tutuklama gerçekleşmiştir. Sonraki değerlendirmelerde mahkeme bu kanaate varmıştır. E bırakalım yargı işini yapsın. Bir takım ağır eleştirilerde bulunanlar var. Burada yargı mensuplarımız kılı kırk yararak bir çalışma gösteriyor. Elbette ki hatalı kararlar olursa bu kararların düzeltilme mekanizmaları da yine yargı sistemimiz içerisinde var.